Gösteride insan yine bir zihinle alakalı bir şey. Bu sefer de kişinin bir beynini okuma gibi bir sistem var. Şimdi seni şöyle alalım. Şimdi kişinin gözünü bağlayacağız ve tamamen o kişinin hani konsantresine ve sakinliğine odaklanmaya çalışacağız. Kişinin gözünü bağlayalım. Bir şey görebiliyor musun?
Hayır.
Bu kaç? Tamam, görebiliyorum. Şimdi tebeşir şöyle. Şimdi aklında bir ülke seçmeni istiyorum. Aklım.
Tamam.
Seçtin mi?
Evet.
Ne?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Avusturya.
Avusturya. Şöyle. Hazır gösteriye başlamışken şu benim gizli bir dosyalarım var. Şunları da
Bir dosyaları
Telefonu çek.
dosya gibi.
Bir dosya. Bir dosyaları.
Kutu, kitap ve bir de gazete.
Telefonu çek.
Şimdi bir tane daha kitap olacak. Belirli Günler ve Haftalar diye kitap var. Şimdi bu dört tane şeyi çizdik, seçtik. Şimdi aklında bir renk tutmanı istiyorum. Tuttuktan sonra bana söyle.
Tuttum.
Söyle.
Mavi.
Şimdi sana uğursuz gelen bir yıl, en uğursuz olduğun bir yıl söylemeni istiyorum. Hangi yıl sana uğursuz geldi?
2008.
Peki. Şimdi aklında bu kitapla ilgili bir sayı tutmanı istiyorum.
Tuttum.
Söyle.
89.
89. Şimdi gözünü açacağız senin şöyle. Şimdi 89. sayfayı seçti. Şimdi bu 89. sayfadan ben karışmayacağım. En son ve en arka. Şurada bir sürü kelimeler görüyorsun. Bu kelimelerden herhangi birini seçmeni rica edebilir miyim?
Evet. Tamam.
Seçtim.
Evet.
Burada seçtiğin kelime neydi?
Bomba.
Bomba. Bomba. Şöyle, bomba. Bakayım. Bomba. Bombayı seçti. 89 eşittir bomba. Öyle değil mi? Şimdi bunların bir yerde yazılı olması gerekiyor değil mi? Eğer geleceği görebildiysem bunları herhangi bir yere yazıp koymuşumdur belki de, öyle değil mi? Şimdi kutuyu açmanı rica edeceğim. Kutunun içinde şöyle bir zarf vardı. Şimdi al içindekini ve seyircilere okumanı istiyorum.
Eğer ki gerçekten geleceği görebiliyorsam, öyle bir yeteneğe sahipsem bunu kutuya yazardım.
Bunu kutuya yazar mıydın?
Eğer gerçekten geleceği görebiliyorsam, böyle bir yeteneğe sahipsem, bunu neden bir kutuya yazayım? Bunu yazıp neden bir kutunun içine koyayım? Peki şimdi ne kaldı? Geriye kalan ne? Baktığımızda bir kitap var. Kitap ikisinden biriydi. Birini seçti. Geriye kalan tek şey bir gazete oldu. Şimdi şöyle gazeteyi bir arkası ve bir de şöyle önü var. Şimdi bu gazeteyi ya buradan veya da buradan başlayabilirsin. İstediğin bir yerden başlayabilirsin.
Nasıl?
Arkası. Başlayabilip tek tek tarayabilirsin. Tarayabilir misin yani? Bir yerde bir şey var mı? Arkadan başlıyorsun. Spor bölümü. Spor bölümü. Aha, bir ipucu galiba. Dur dur. Şöyle bir daha çevir.
Aç bakalım.
Şurada. Bir şey var galiba burada. Şimdi şöyle ayağa kalkmanı rica edeceğim. Ve şunun tek bir ucundan tutabilir misin? Biraz git. Şimdi ilk kelime neydi?
Avusturya.
Avusturya. İkinci neydi? Mavi. Üçüncü 2008. Dördüncü seçtiği bir kitaptan 89'u seçti aklında. Kelime neydi? Bomba. Hepinize bomba gibi bir tatil dilerim.
Vay.